Aşıkların piri Derviş Mustafa'nın kabrinin yanı başındayım. Kimdir bu Aşık Mustafa? Kendisi Makteli Hüseyin okurken, okunurken Hazreti Hüseyin'e olan aşkından, sevgisinden, muhabbetinden ruhunu Allah'a teslim eden büyük bir derviştir. Şimdi ben sizlere Derviş Mustafa'nın şahidesinde yazılanları okuyacağım. Hu Derviş Mustafa Revani Feruş kim? Ruhu revani şad ola ehli vefa imiş. Aşrı Muharrem'inde bin iki yüz altının tevhid içinde göçtü, nasıl can feda imiş. O gerçi müstaid idi aşkla yanma. Mersiyahan tekkede ateş neva imiş. Defnoldu gitti, gözünün kanı dinmedi. El Hak muhibbi ali Rasul hüda imiş. Ben pertev kuru davayı dinlemem. Aşık demek de işte bu zata seza imiş.